Herkese selam canlar. Instagram Türkiye şubesine hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, bugünkü videomuzda gizli hesapları görmeye çekeceğiz. Ee, biliyorsunuz yaptığımız uygulama e, çalıştırmayı başarmıştık e, birkaç ay önce. Hatta atmıştık. Nereden baksak elli yüz kişi uygulamamızdan yararlanmıştı. Yani gizli hesapları kolayca görebilmişti. Ama o günden beri uygulamamız fix yedi. Dolayısıyla biz de YouTube'daki videoları kaldırmak zorunda kaldık. Yani uygulama videolarını. Şu anda hala çalışmalar devam ediyor. Ee, dün uygulamayı yeniden çalıştırmayı başardık arkadaşlar ama e, yani on dakika on beş dakika bir çalıştı. Sonradan tekrardan Instagram uygulamaya fix telif attı yani. Onun için e, size bir taktik göstereceğim. Bununla idare edin. E, bu arada e, tabi böyle videoları gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Çünkü uygulamamızı yaptığımızda hemen atıyoruz. E, atar atmaz, yani YouTube'a videoyu atar atmaz bildirim alan kişiler gelip izliyor. on on beş dakika otuz dakika kadar uygulama kalıyor. Yani yararlanan yararlanıyor. Gizli hesaba bakabilen bakıyor. Ondan sonra uygulama fix yedikten sonra çalışmıyor. Onun için abone olup bildirim zil çan sesini açmayı unutmayın. Ee, katıl butonuna da katılırsanız sevinirim. Şimdi güzel kardeşlerim, e, her şeyden önce size bir e, taktik göstereyim. Bu taktik kesinlikle erkeklerde işe yarıyor ama kadınların da e, hesabına bakmak isteyen, gizli profiline bakmak isteyen izlesin. Onlarda da işe yara-, yarıyor ama bu taktik kadınlarda yüzde yüz işe şey erkeklerde yüzde yüz işe yarıyor. Şimdi ilk önce şöyle bir sıfırdan bir hesap açtınız. Sonra e, bir tane şey buldunuz, profil. Ben bunu yapayım diyorum. Veya siz şuraya güzel kızlar yazıp etiketlerden arattırıp bulabilirsiniz. Atıyorum şu. Geliyorsunuz profilinize bunu koyuyorsunuz. Şuradan. Profilinize koyduktan sonra şarjım bitmeden bir şarja takalım şunu. Heh. Şu şekilde profilinize koydunuz. Aynı kişiden on on beş tane fotoğraf atacaksınız arkadaşlar. on on beş tane fotoğraf attıktan sonra e, şuraya Çağrı Taner yazacaksınız. Şuradan G T, G T yani takipçi kasacaksınız. Bakın sonunda söyleyeceğim gizli hesaba nasıl bakacağınızı. Ondan sonracığıma şuradan takipçilerinden takip et takip et diyeceksiniz.
Şöyle. Yani üç yüz kişiyi geçireceksiniz takipçide. Yani karşılıklı takip ederek üç yüz kişiyi ge- geçireceksiniz. üç yüz kişiyi geçecek. Sonra takip ettikleriniz de artacak ya. Onu da üç yüz, şurası üç yüz takipçiyi geçtikten sonra üç yüz takipçiyi geçtikten sonra U N F yapacaksınız. Yani takip ettiğiniz takipçinizden az olacak arkadaşlar. Amaç o. Bunu yaptınız mı? Hesabınız gizli kalacak. Hesabınızı gizliyorsunuz. Hesabınızı gizledikten sonra atıyorum kime? X, mesela Ege'ye. Atıyorsunuz takip istedi, isteğini. O sizi gerçek bir kız sanıyor. Erkeklerin yüzde doksan beşi doksan sekizi geri takip etmese bile isteği onaylar. Bu erkeklerde gizli hesaba bakma işinde yüzde yüz işe yarıyor. Emin olabilirsiniz. Ondan sonra bekleyip görün, deneyin. Ama kadınlarda bazen işe yarıyor, ona bir şey diyemem. Bakın erkeklerde çok denedim. Kadın, mesela erkeklerde yirmi kişiye en az böyle istek attım. Denedim gizli hesap, hesaba bakmak için. Yani müşterilerime yardımcı olmak için. Hepsi kabul ettiler. Hepsi. Hani kabul etmeyen bir erkek görmedim. Yani geri takip etmese bile kabul ediyor kesinlikle. Yani hani kabul etmesinin sebebi de olayı anlamak için. Ama kadınlarda hani on kişiyi takip ettiysem içinden beş kişi dönüş yaptı. Hani erkeklerde yüzde yüz işe yarıyor. Diğer ki videolarımda eğer uygulamayı, yani gizli profile bakma yaptığımız uygulamamızı tekrardan aktif edemezsek kadınlara bakma videosu da gelecek. Ben sadece bu bir taktik, hani bu taktiği uygulayın, uygulayın diye çektim. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bu taktiği kesinlikle bir uygulayın, deneyin. Denemekten bakın takipçiler de hiç kasmadan bile geliyor zaten. Hemen gelmiş bak. Ben takip etmeden bile gelmiş. Denemeden hiçbir şey olmaz. Ee, emeksiz de yemek olmaz arkadaşlar. En azından diğerleri gibi boş videolar atmıyorum. Uygulamam olduğunda uygulamamı atıyorum. Eğer uygulamam fix yediyse, bozulduysa, yani arkadaşlar bunun için, sizin için ben hani YouTube için, sırf sizin için uygulama yaptım ben bu işe. Yani düşünün. Hani bir gelirim de bir şeyim de yok yani öyle. Harcadığımızdan fazla zaten gelirimiz giderimizden fazla.
Onu söyleyeyim. Hiç olmazsa diğerleri gibi saçma sapan yerlere yönlendirip de saçma sapan abuk subuk şeyler söylemiyorum. Yani adam saçma sapan videolar çekmiş. İşte atıyorum hesap kapatma demiş, atıyorum. Saçma sapan bir şey göstermiş. Şikayet ediyorsun, kapanıyor diyor. Ya kardeşim öyle kapanacak olsan önüne gelen hesap kapatırdı ve önüne gelen hesap açardı zaten. En azından arkadaşlar size bir taktik gösteriyorum. Yani e, bunun değerini bilin. Ben diğer kanalımda da hep böyle yapardım. Yani eski kanalımda, keşke o kanalım geri gelse. O kanal gitti artık. Ama bu kanalımda da elimden geleni e, yapmaya çalışıyorum. Yani bazı arkadaşlar sıkıntı yapıyor bize. Hani uygulamaya atıyoruz. Adam işini görüyor. Adam geçen gün uygulamaya attığımızda bir, bir kişi, birkaç kişinin gizli profiline bakmış. Ondan sonra diyor ki e abi ben birkaç kişinin gizli profiline baktım uygulamanda ama üçüncü, dördüncü kişiyi açmadım. Ya kardeşim fix yedi. Fix yedi diyorum, adam bana kızıyor. Abi fix yiyecekse neden yapıyorsun? Ama o hani o iki üç bir iki kişinin baktığı hesabını saymıyor. Yani yararlandığını saymıyor. Adam daha fazla daha fazla istiyor. Arkadaşlar Instagram'la savaşıyoruz. Yani bu normal bir şey değil. Instagram'ın kesinlikle e, hani uzaklaştırdığı bir şey. Anladın mı? Instagram politikalarına uymayan bir, bir uygulama yapıyoruz. Onu da atıyoruz zaten. on beş dakika veya yirmi dakika ayakta kalıyor. Hiç olmazsa ayakta kalıyor yani. Diğerlerinin yaptıkları hiç ayakta da kalmıyor. Her, herkes her şeyi paralıya çevirmiş. Paralı olanlar da açmıyor artık. Hiç olmazsa bizim yaptıklarımız on beş yirmi dakika ayakta kalıyor. Onun için Instagram'la savaştığımız için sizden birazcık hani e, şeyli olmanızı bekliyorum. Yani biraz daha ne bileyim iyimser olmanızı, olmanızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah kısa zamanda uygulamamızla görüşmek dileğiyle.